Evet, genç erkekler altmış sekiz kilogram final müsabakası. Kırmızı köşe Enes Fatih Kurt İstanbul. Mavi köşe Merabi Surmanidze Antalya Akar Spor Kulübü. Final müsabakası. Uluslararası hakem Cenap Türkeri, orta hakemimiz.
Biraz daha bas. Evet, biraz daha bas. Oraya gör. Aynen. Ha. Aynen. Aynen. Çok uzama. Çok uzama. Çok uzama. Akıllı dur. Şimdi akıllı dur. Sen de oğlum. Görüyorsun bunu. Sorun yok, sorun yok oğlum. Aynen. Şimdi bak. Aynı. Aynı. İzliyorsun. Hadi oğlum. Evet, aynen. Aynen, aynen. İşine gir bazen. İşine gir.
Kırmızı köşe bir sıfır galip.
İşine gir.
bir dakika on dört saniye. Final müsabakası. Evet, bir bir. elli sekiz saniye.
Kaçırma bunları. Çok uzama. Dikkatli oluyorsun. Dikkatli. Biraz. Biraz daha. Kaçırma. Geç kalma. Kaçırma. Hareket. Evet. Hadi oğlum. Gel lan. Yaparsın sen. Çek. Zaman az kaldı Merabi. Sorun değil Merabi.
Evet, kırmızı köşe bir puan daha aldı. Evet. İnternetin gittiği bu arada mavi köşede bir Uramabas vardı. dört iki mavi köşe öne geçti. Antalya sporcu. Evet, şu anda mavi köşe dört üç önde. on iki saniye var. Evet, yedi saniye var. İnternet kesiliyor, kusura bakmayın. Çok güzel bir maç ama.
Burada kalacaksın oğlum. Şimdi açacaksın oğlum. Tekrar. Tekrar. Evet. Tekrar.
Evet. Mavi köşe dört üç önde. Son bir saniye var. Evet, mavi köşe kazandı. dört üç şampiyon Antalya'da.